Bugün Haber Aktüel'in Bir Başka Alem programında dahi bir ressamımız var. Doğuştan görme engelli olan Eşref Armağan bu özelliğiyle yabancı birçok belgesellere konu oldu. Aynı zamanda da Harvard Üniversitesi'nde de bilimsel çalışmalara büyük zeminler hazırladı. Gelin bu hikayeyi Eşref Bey'in kendisinden dinleyelim. Hoş geldiniz Eşref Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Öncelikle bizi kim izliyorsa herkese selam iletiyorum.
Teşekkürler.
Ben isterseniz başlayayım anlatmama.
Tamam, çok güzel olur.
Başlayabilirim.
Evet, sizden bu ressamlık hikayesini gururla dinlemek isterim.
Hı. Evet, evet. Hı. Ben 1953 yılında İstanbul'da dünyaya geldim. Yalnız bir gözüm oluşmadan ana rahminde, bir gözüm oluşmadan görme engelli olarak dünyaya geldim. Ve 4-5 yaşlarında neden evin içinde herkes birbirine bir şey söylemiyor da bana uyarı yapıyorlar? Neden? Dışarı çıktığım zaman neden bana uyarı yapıyorlar diye merak ettim. Babama sorduğum zaman benim görmediğimi söyledi. Yavrum biz bakıyoruz, gözümüzden baktığımız şeyi görüyoruz, sen görmüyorsun. Aa, o zaman fazla tesir etmedi. Çocukluk hiç umurumda bile olmadı. Ama bir sene, iki sene işte zaman geçiyor. Ben o zaman düşünmeye başladım. Ya ben bu dünyaya bu şekilde geldim. Geriye dönüşün yok diyorlar. Düzelecek imkan da yok diyorlar. Peki ben bu şekilde de öleceğim. Ben bu dünyada bu şekilde doğup bu şekilde öleceksem, bir değişiklik olmayacaksa, ben yaşadığım dünyayı niçin öğrenmeyeyim? Neyin nasıl olduğunu niye bilmeyeyim? Tamam, yemeği yiyorsunuz, soruyorsunuz. İlk yediğiniz yemeği. Onun kokusundan, lezzetinden o yemeği biliyorsunuz. Çünkü soruyorsunuz, işte bu fasulye diyor, işte bu mercimek diyor falan filan. Bir sesi duyuyorsunuz, o sesi de soruyorsunuz görene. Bu ne ya, ne geçti? İşte uçak geçti diyorlar. O sesi de bir daha duyduğunuzda ha uçak geçiyor diyorsunuz. Yani onlar kolay ama ben görmek istiyorum.
O zaman resim...
Bir anadan doğma görmeyen bir insan nasıl görebilir? Nasıl görebilir?
O zaman resim sizin dünyayı anlamlandırma biçiminiz diyebilir miyiz?
Önce şimdi benim konum resim değil.
Benim konum dünyamı tanımak. Resim sonra işim. Ben hiçbir resim yapacağım diye bir şey yok benim kafamda. Ben dünyamı tanımak istiyorum. Onun için geleceğim birazdan.
Hı hı.
Ne yaptım? Bakın, önemli olan bir şeyleri, yani bütün teknik, bütün her şeyi kendim düşündüm, buldum. Bir şeyi anadan doğma görmez bir kişi öğrenebilmesi için o şeyin iki avucunun içinde olması lazım. Yani her tarafını kavrayabilmesi lazım. Çünkü beyin büyük bir şeyleri tam olarak kavrayamaz. İki avucunun içinde olan şeyleri kavrayabilir. Küçük oyuncaklar, maketler, minyatür şeyler. Ve onu görene sormak zorundasın. Ben bunun durduğunu, nasıl durduğunu bilmiyorum. Diyorum ki bu nasıl durur? Bunun ismi nedir? Bu hangi renktedir? Bunun üzerindeki detaylar, buralar nedir? Bu ne işlev görür? Altı yönden nasıl görünür? Bunu görenlere sorup ezberlemek zorunda kaldım. Neyin ne renkte olduğunu ezberliyorum. Ezberlemem lazım. Her şeyini. Ama hep görenden destek almam lazım. Ha tamam, avucumla kavruyorum, yapıyorum, öğrendim. İsimlerini öğrendim, detaylarını, bir sürü şeyleri.
Hı hı.
Yani denize girip de balık tutamam ama bir balığın bile işte küçük oyuncağını inceledim yani. O balığı da öyle öğrendim. Ondan sonra ben dedim ki kendi kendime, ya ben bunları elliyorum ama acaba dedim ya bu ellediklerim çizgi olarak nasıl olur mu, yapabilir miyim? Çizgi olarak. O zaman ne gerekti? Dokunma gücü başladı kendini göstermeye. Dokunma gücünü kullanmam gerektiğini biliyorum. Ben herhangi bir kabartma, çizgilerle kabartma ya da bakır dövmeler ya da rölyef resimler, bunları parmaklarımla anlamam lazım ki ben ne olduğunu sorduğum zaman bileyim. Mesela diyelim ki bir resim kabartma, onu da görene sormam lazım. Onu sormadan karma karışık bir şey gelir. Ben bilemem. Göl ne tarafta, dağ ne tarafta, ağaçlar nasıl olur, nasıl yani bir manzara, doğayı çünkü kavrayamazsınız. Doğayı sorup da anlayamazsınız. Ne kadar anlatsalar size hiçbir şey ifade etmez. Onu ellerinizle dokunmanız ve görmeniz lazım. Ne oldu? Parmak uçlarım öyle bir dokunmaya başladım ki görmek vazifesini yapmaya başlamış. Bunu Harvard'da öğrendik. Yani o gördüğünü parmaklarımın Harvard söyledi de ben tabii haberim yok bir şeyden. Ben sadece hani öğrenmeye çalışıyorum. Parmak uçları kabartma veya içe oyuk bir çizgi olduğu zaman benim için hiç görmüyor diye bir şey yok. Tamamen parmaklarım görüyor. O zaman problem kalmadı. Bir kelebek yapmıştım. Aa, Baba dedim, şu kelebeği boyamak istiyorum. Yavrum dedi, boya alayım işte, kuru boya aldı, kuru boyayla. Ama o zaman ben kartonun altına böyle yumuşak kağıtlar koyup, karton koyup çiviyle çiziyordum. Çünkü çiviyle oyuyordu, böyle iz yapıyordu.
Hı hı.
Öyle yapıyordum. Yani böyle şimdiki gibi lastik falan kullanmıyordum. Onu göstereceğim sonra da. Öyle kullanıyordum ellerimi. Babam dedi ki, yavrum dedi, bak dedi, ben sana dedi bilmediğin şeyleri düz tahtaya kazıyım dedi. Çiviyle kazıyordu böyle. Küçük ama iki avucumun içine sığacak şekilde. Ne istiyorsam onu buluyordu resmini, ya da o ressam değil babam da bir şeyin resmini bulup etrafından çiziyordu falan. Şekilleri bana şey yapıyordu. Ben dedim baba bu kelebeği çizdik ya, ben bunu boyamak istiyorum. Peki dedi, aldı kırtasiyeden getirdi boyaları. Baba dedim, ben şimdi seni devamlı çağıracağım mı ya dedim. Yani bana kırmızıyı ver, maviyi ver. Baba gel ya, bu siyah hangisiydi falan. Bunu da kendim çözmem lazım. Baba dedim, bunu sıraya diziyorsun. Önce siyah, beyaz, sarı, kahverengi, kırmızı, mavi, yeşil. Bunu sırayla diziyorsun. Ben hangi sırada ne renk olduğunu biliyorum. Onu alıp istediğim rengin nasıl olsa neyin renkte olduğunu bildiğim için hangi boyayı istiyorsam sırasına göre aldığım zaman, diyelim ki en sondaki yeşil. Onu aldığım zaman yeşil boyayacağımı biliyorum. Beşinci sıradan aldığım zaman kırmızı boyayacağımı biliyorum. Çünkü söylediğim sırada 60 sene geçti. Aynen akrilik boyalar aynı sıradadır. Bakın şimdi şurada bir şey var, onu göstereyim. Heh, tamam. Şimdi mesela burada görüyor musunuz renkleri?
Evet.
Bakın siyah, siyah, beyaz, sarı, kahverengi, kırmızı, mavi, yeşil.
Renkler belli bir sürede. Hı hı.
Ondan sonra buradan kavun içi, pembe, mor ve değişik bir renk ve bu gri burada. Boyaları biliyorum. Mesela kullanırken ne renk istiyorsam buradan alıp istediğim rengi boyuyorum. Hani onu buraya göstereyim size diye şey koydum da.
Hı hı.
Şimdi o şekilde çözdüm ama mesela elma yapacağım. Elma yaparken ya ben bir elmayı yuvarlak çiziyorum. Size çizerek göstereyim mi?
Olur, çok seviniriz gerçekten.
Heh, evet
Çünkü belli bir renkleri bir sisteme oturtmuşsunuz ve dokunma.
şimdi anlatacağım.
Hı.
Bakın anlatacağım. Bunlar çok ince püf noktaları benim için ve sizin için de çok önemli.
Evet, özellikle perspektif, renk, gölge, ışık, bunu nasıl algılıyorsunuz merak ediyoruz.
Şimdi bakın şimdi burada siz Burayı görüyorsunuz. Kesin görüyorsunuz.
Evet, görüyorum. Evet.
Şöyle çevireceğim. Tam olarak görüyorsunuz.
Tamam.
Bakın bu lastik özel bir lastik. Bunu John Amerika'dan getirdi.
Hı hı.
Bu lastiğin üzerine bakın normal bir kağıt. Normal beyaz bir kağıt. Her zaman kullandığımız.
Hı hı.
Onu koyuyorum. Ben burada tırnağımla çizdiğim zaman çizgiyi görüp resim yapabilirim. Ama siz kameradan görmezsiniz diye şu siyah kalemi kullanacağım sizin için. Çünkü bana kalem gerekmiyor.
Tamam.
Yeterli olan bu lastik kabartma yapıyor. Çizdiğim zaman bu lastiğin özelliği kabartma yapması. Kabartma yapınca da benim parmaklarım anladığına göre her şey yapabilirim. Ama belli olmaz, düşse yapamam tabii o zaman. Çünkü parmak uçlarım görüyor. Şimdi bakın, bir elma yapacağım. Şimdi elmayı şimdi çizeceğim. Şimdi ortasına bakıyorum, elimle şöyle bir ayarlıyorum. Şuraya bir elma yapıyorum. Bir elma.
Evet.
Şimdi bu elma havada durmasın. Bilmiyorum görünüyor mu tam olarak da.
Görünüyor. Yani siyah bir kurşun kalemle çiziyor.
Şey yaparım. Kaldırırım zaten bittikten sonra. Bir masaya koydum. Bir masaya koydum şimdi bunu.
Evet.
Şimdi ben bu elmayı yaptığım zaman bana diyorlardı ki yuvarlak görünmüyor işte. Ya böyle yuvarlak çizdim işte. Neden yuvarlak görünüyor? Diyorlardı ki ışık gölge kullanacaksın. Aa, ışık ne ya? Işık aydınlık. Peki karanlık ne? Karanlıkta işte yani ışığın olmadığı zindan. Yani bana söylüyorlar, açıklama istiyorum tabii. Aydınlık ışık, karanlık. Peki karanlık hangi boyayla olur? Soruyorum ben.
<chuckles>
Diyorlar ki siyahla. Siyahla. Tamam. Peki aydınlık hangisiyle olur? Beyazla diyorlar. Ha, beyazla siyah kullanacağım. Bu elmaya ışık vurdurmam lazımmış. Yuvarlak göstermek için. Şimdi şu köşeyi görüyor musunuz?
Evet.
Şuraya şöyle bir şey yaptım.
Lambamız.
Bakın ampulü de yaptım, yaktım.
Hı hı.
Projektör. Projektörü çizdim. Şimdi bu elmanın bu tarafına vuruyor. Elmanın şurasına vuruyor.
Tamam.
Demek ki bu elma kırmızı olduğuna göre koyu kırmızıyla boyadıktan sonra akrilikle o şeyi söyleyeceğim. Şimdi böyle kalemle çizgi yapmıyorum ben.
Hı.
Tuvalde bu çizgileri yorgan ipi yapıştırıyorum.
Hı hı.
Yani yorgan ipini yapıştırıyorum. Tuvale çünkü çizgi yapamıyorum. Yani sert bir şeyle de iz de olmuyor.
Evet.
Yorgan ipini yapıştırdıktan sonra Ellerimle boyuyorum. Fırçayla boyayamam. Çünkü teması kesemem.
Evet, kaldığınız yeri oradaki kabartmadan dolayı geri dönüp bulabiliyorsunuz.
Ellerim temas edecek. Abi kabartma olmasa bulamam.
Hı hı.
O olmaz. Kabartma olmasa ben hiçbir şey yapamam. Şimdi o tuvali de söyledim.
Hı hı.
O daha zaman gelmedi ama şimdiden söyledim. Şimdi bu elmayı akrilik boyayla dikkatli bir şekilde sınırını şey yapmadan kullanarak parmaklarımı boyadıktan sonra kurumadan hemen ellerimi silip beyazdan bir lokma böyle ucundan beyazdan alıp şu kısma, ışık böyle geliyor ya, şu kısma yayıyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu açık kırmızı oluyor. Şimdi şu açık kırmızıyla karanlık yeri geçişini eğer düz çizgi olarak yaparsanız elma yine görünmüyor yuvarlak. Gene düz görünüyor elma. Yuvarlak görünmüyor. Ama şu şekilde yaparsanız şöyle ay gibi, hilal gibi, yani sizin gibi.
Evet.
Şöyle yaparsanız o zaman bu elma yuvarlak görünüyor. Şu tarafı koyu, kırmızı kalıyor.
Hı hı.
Şu taraf. Şöyle usulden boyuyorum.
Tamam.
Şöyle usulden boyayayım görünsün. Hı. Burası gölge. Şöyle düz olarak olursa anladınız değil mi?
Evet.
Hilal şeklinde olacak.
Evet.
Ama bu ışık burada olduğuna göre bir de bu elmanın burada olduğunu belirten bir işareti gölgesi oluyor.
Hı hı.
Bu gölge bu ışıkla çok önemli. Bu ışık aşağı gelirse bu sonsuza kadar uzayabilir gölge. Ama bu ışık yukarı çıkarsa bu gölge elmanın altına kaçar.
Hı hı.
Bir de mum ışığında bu gölge kopkoyu karanlık olur. Projektör ışığının tonuna göre bu gölgenin tonu değişir.
Hı.
Elmanın da ışığı tonu değişir. Ton çok önemlidir. Şimdi onu yaptıktan sonra ben babama indirdim. Aa, babam dedi ki çok güzel yaptın. Bakın şöyle çevireyim, şöyle göstereyim.
Evet, kameraya doğru biraz daha kaldırabilir miyiz Eşref Bey?
Gördünüz mü?
Evet, gayet şu an net seçilebilir masada ve masanın bize yakın yerleri daha büyük. Yani oradaki aslında perspektifi de gayet güzel vermiş.
Şimdi onu söyleyecektim. O orada perspektifi gösteriyorum zaten.
Hı hı.
Şimdi bunu yaptık. Şimdi şunu şöyle düzeltelim. Bunu buradan alalım. Şöyle yapalım. Kameramızı düzeltelim. Şimdi mesela bir manzaranın kenarında oturuyoruz bir arkadaşımla, gören bir arkadaşımla.
Hı hı.
Diyorum ki bana anlatsana diyorum, ne görüyorsun? Ay diyor, gökyüzü masmavi diyor. Kuşlar uçuyor, beyaz bulutlar. Ondan sonra bir ufuk çizgisi var diyor. Ondan sonra alt tarafı diyor masmavi bir su var diyor. Ön tarafta işte kayalar var, dalgalar beyaz beyaz bize doğru geliyor böyle diyor. Çok güzel bir görüntü diyor. Tabii benim o görüntüyü hiçbir şey istediği kadar söylesin. Kalemim nereye gitti? Ha, burada. Ondan sonra ben dedim ki mesela o gören kişiye, peki gökyüzü mavi diyorsun, su mavi diyorsun.
Hı hı.
Ya ikisi de maviyse sen suyla gökyüzünü nasıl ayrım yapıyorsun? Bu benim kafama takıldı. Çünkü bunun mutlaka bir açıklaması var.
Hı hı.
Kendisi önce düşünemiyor. Bunu gören insan düşünemiyor.
Evet, şu an ben de düşünüyorum.
Önce bir bocalıyor.
<chuckles>
Bocalıyor şöyle bir. Diyor ki şey ya diyor, ufuk çizgisi var ya. O ufuk çizgisinden yukarıya doğru açık mavi, gökyüzü yukarıya doğru koyulaşıyor. He. O zaman o çizgiden aşağı, yani ufuk çizgisinden aşağı koyu lacivertten sana doğru su renk açılıyor. Koyu lacivertten açık maviye dönüyor.
Hı hı.
He. Peki o çizgiyi kim çizdi? O çizgi ne? O çizgi dünyanın yuvarlaklığını gösteriyor. Ha, neden yuvarlaklığını gösteriyor? Nasıl anlayabiliriz? Eğer bir gemi geliyorsa önce baca görünür, sonra gövde çıkar. Demek ki böyle bir dönüş var. Onu öğrendim. Ve ton, eğer renk tonları olmasaydı hiçbir gören burası budur, burası budur diye ayrım yapamaz.
Hı hı.
En önemli şey bu. Görüntü olan insanlar için söylüyorum. Benim için fark etmiyor. Ve boyalar benim için beynimde hiçbir şey ifade etmiyor. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi ben bilmem.
<chuckles> Onları <unintelligible> için.
Ama sıraya dizili olduğu için isminden alır, istediğim şeyi kullanırım. O başka.
Hı hı.
Şimdi sizin sorunuz var mı? Yoksa bir manzara mı çizeyim şimdi?
Var. Eşref Bey, özellikle şunu sormak istiyorum. Tamam, işte ki elinize kavrayabildiğiniz, dokunsal olarak detaylarına bakabildiğiniz objeleri çiziyorsunuz. Bunun dışında teknik olarak da görenlerden ya da resim eğitmenlerinden aldığınız
Hı? Hayır, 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 hayır. Hiçbir eğitim almadım.
hiçbir resim eğitiminiz yok.
Resim dersi diye bir eğitim yok. Ama eğitim yok derken hani ilkokula gittim geldim kendim. Yani öyle bir resmim şey gibi değil de İzin aldık müdürden.
Hı hı.
Ben her sınıfa dalıyordum. Çünkü görmesem de dinliyordum yani.
Hı hı.
Bilgi almaya çalışıyordum. Okulum da odur yani. O yüzden ben bu plastik harflerden her türlü yazıyı plastik şeyde rakamlardan böyle torba içinde satılırdı o zaman. Şimdi var mı bilmiyorum. Onlardan arkadaşlarım nasıl durduğunu, nasıl dizildiğini, nasıl hecelendiğini bana böyle fiş verirdi öğretmen o zaman birinci, ikinci sınıfta. O fişlerin de Ali topu tut falan gibi böyle bir şeyler. Onları arkadaşlarım yardımcı olur. Öyle okumaları öğrendim. Kitap harfi, el harfi, el yazısı, büyük harf yazı hepsini, rakam falan hepsini yazarım. Hiç problem yok.
Hı hı. Ama yine de yani bu çevrenizden tasvirlerle yaptığınız resimler, özellikle manzara resimleriniz çok gerçeğe yakın. Yani çok, çok gerçek. Bu sanırım burada dünyada tek misiniz?
Evet.
Görmeyen bir insan olarak tasvirle, dokunarak beyinde bu kadar canlandırma.
Bakın, bakın. Bunu bakın John da şimdi John da söyler, bilim adamları da aynısını söyledi. Benim gibi 1000 tane vardı belki falan diye biz düşünüyorduk.
Hı hı.
Ama Harvard Üniversitesi'nin, Toronto Üniversitesi'nin bilim adamlarının araştırmalarından sonra hiçbir dünyayı görmemiş bir kişi olarak, hiç resim dersi almadan, hiç eğitimi yok, öyle ortaokul, lise bilmem ne yok.
Hı hı.
Yani perspektifi, gölgeyi, ışığı, boyutu yapabilen, hiçbir ders almadan, hiçbir kimseden resim dersi almadan yapabilen kişi olarak dünyada tek. Bütün teknikleri kendim buldum.
Hı hı.
Nasıl yapabilirim diye. Çünkü bakın, istemek çok önemli. Bir engelli önce böyle bir şeyi başarması için önce kendini, durumunu kabul edecek.
Hı hı.
Ben buyum. Değişiklik yok. Geriye dönüşü olmayan bir şeyi düşünmeyecek.
Ama siz tüm kalıpların dışına çıkmışsınız aslında.
Olmayan bir şeyi olacak diye düşünmeyecek. Ondan sonra kendini kabul edecek ve ben bunu yapacağım diyecek. İçinde istek olacak. Benim eğer dünyayı tanıma isteğim olmasaydı hayatta ben bu dokunma gücümü, görselliğe dayanan bir sanatı dokunma gücüyle yapabilecek bir şeye sahip olamayacaktım.
Hı hı.
Ama benim elime şimdi öyle bir şey oldu ki 60 sene bir şey elime verin 2 dakika, ondan sonra elimden alın isterseniz atın gidin. Hiç fark etmez, o benim beynimde kalıyor. Onu çizerim. Mesela 6-7 yaşındaki Hacivat Karagöz'ü Ben geçen hafta o şekil beynimde çizdim.
Hı hı.
YouTube videolarımda var. YouTube videolarımı onun için yaptım.
Hı hı.
Sebebi ben nasıl yapıyorum diye beni çalışmalarımı görmeliler. Sıfırdan bitene kadar resimler yapıyorum. Bir takım çizgiler yapıyorum. Yani ben bunu nasıl yaptığımı herkes görmeli.
Hı hı.
Evet.
O zaman gençlere diyoruz ki yani sonuçta aslında çok yüksek bir zekaya ve yeteneğe sahipsiniz ama bunun yanında da aslında azim ve inatçılık geliyor sanırım. Bu kadar başarılı olmanızın altında.
İnatçılık, azim, istek, sabır.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir kere de beş kere de olmuyor bir şey. Yani bir şeyi öyle 3 günde 5 günde de değil. Kaç ay uğraşıyorum bazı şeyleri.
Hı hı.
Yani hiç şey değil. Öyle kolay bir şey değil bu. 60 senenin sonunda bu derece. Ama bakın John olmasaydı, 26 sene evvel John beni gelip tanımasaydı, siz beni, hiç kimse beni bilmeyecekti.
Hı hı.
Çünkü ben ressam olayım, resim yapayım, şuraya çıkayım, bunu videoya gireyim, şunu belgesel yapayım. Böyle bir şey hiç aklımda yok. Hiç böyle bir şey düşünmüyorum. Ben sadece yaşadığım dünyayı görmeye çalıştım. Onun sayesinde bu ortaya çıktı. Hala da ressamım diyemem.
Hı hı.
Çünkü resim bilgim yok. Yani ellediğim şeyi çizebilirim. Artık hayal gücünün çalışması, bilim adamları bunu söylediler. 60 senenin sonunda hiç görmeyen bir kişinin hayal etme imkanı olmazmış.
Hı hı.
Ama 40 senedir bakıyorlarmış. Böyle biliyormuş bu. İçine, cihazın içini biliyorsunuz, yatırıyorlar, kafanızı bağlıyor kayışta.
Evet.
İçeriye sürüyor, bir elleriniz dışarıda kalıyor zaten.
Hı hı.
Heh. Öyleyken benim elime kağıt kalem verip 18 saniyede bir şey dediler. 18 saniyede çiz dediler. Parça şey aynı boyutta üst üste koyduğu zaman yanlardan taşma bile yok. Hiçbir hata silme de yok. Aynısını 20'den fazla çeşit yapınca adamlar şok oldu. Böyle bir şey görmedik, tıp değişti. Tamamen tıp değişti şu anda benden sonra.
Hı hı.
Böyle bir şey olmaz, hayal edemez diyorlarmış. Ama 60 seneden sonra beyin gören insanların kullandığı, aydınlattığı yeri dokunma gücüyle aydınlatabiliyormuş. Yani gören insanların kullandığı yeri aydınlatıyorum parmak uçlarımı değdirdiğim zaman. Ama elimi çektiğim zaman sıfır. Görüyorlar orada. Ne göz taraması kaldı, ne göz doktorları, profesörleri Beyin profesörleri çıldırdılar.
<chuckles> Hı hı. Ya aslında burada işte bu kadar olağanüstü bir duruma sahip olup bizim bunu yabancı belgesellerden de öğrenmemiz aslında yani ülkemiz için büyük bir kayıp.
Bunu John görüyordu da.
Keşke bu değeri Türkiye'de biz birileri görebilseydi ve
Bakın ben şimdi şunu söylüyorum. Bizim halkımız bir şeyi duyduğu zaman araştırma yapmaz. Hemen der ki bu böyledir, ya git Allah'ını seversen. Ya bu adam ya imkan var mı ya falan böyle. O moddan çıkamıyor bizim halkımız.
Hı.
Ama benim bu Harvard Üniversitesi'ne gidip de beynimi gözümü araştırma sebebim bu türlü şeyleri ortadan çıkarıp, çünkü emeğim de boşa gidiyor. Ya ben bir şey yapmaya çalışıyorum, tamam.
Hı.
Herkes beni tanısın bilmem ne falan yok ama bir de üstelik ya git ya adam görüyordur seni yutturuyordur. Ya böyle şeyler diyen vardı. John'a sorun, hani orada dur dinliyor. Neler neler biz duyuyorduk. Ama bu Harvard'dan sonra bunu söyleme hakları kalmadı.
Peki öncesinde
Çünkü bilim adamlarına sorun o zaman diyoruz.
henüz tanınmadan önce çevreden gelen bu olumsuz tepkiler bazen hani işte hadi canım görüyorsun bizi mi kandırıyorsun gibi motivasyonunuzu hiç azalttı mı bunlar?
Hı? Yo, gülüp geçiyordum.
Hı hı.
Ben de onlarla dalga geçiyordum. Yani benim resim yapmama bile kendi kendine resim yapacakmış da bilmem neymiş de çok aşağılayan oldu. Deli diyen de oldu.
Hı hı. Ama yıkıldınız.
Ama ben bu dereceye geleceğimi biliyordum ve dünyanın duyup da böyle bu şekilde ilgileneceğini biliyordum.
Hı hı. Çok güzel.
Ben hiç kimseye aldırış etmedim. Ve yaptığım şeyleri insanların tepkisinden güzel mi oldu, çirkin mi oldu, insanların, görenlerin tepkisinden anlıyordum. Yani ben kendim bir şey yaptım ama ben bunu güzel yaptım diyemem. Ama gösterdiğim zaman, aa bunu sen mi yaptın? Evet ben, ya git Allah'ını seversen. Gene öyle söyleyeyim. Ya ben yaptım ya, <laughs> Allah Allah. Babama yaptırmadım yani. Ve öyle dedikleri zaman ben kendi kendime, demek ki ben doğru çiziyorum. Yani bir şeyleri somut olarak yapıyorum. Bunu anlıyordum. Ve güzel olduğunu anlıyordum şaşkınlıklarından.
Yani gerçekten anlattıklarınız ve bu durumunuz gerçekten çok etkileyici ve bizim kalıplarımızın çok ötesinde bir durum ki zaten bilimsel araştırmalara da konu olmuş.
Evet.
Ben bunların dışında da özellikle merak ettiğim bir şey sormak istiyorum Eşref Bey. Çok güzel anlattınız, bana soru bırakmadınız.
Hı, hı.
Süper de her şey çok açıklayıcıydı. Bu imajınızın, kovboy şapkalı, takım elbiseli, bu karizmatik tatlı imajınızın özel bir nedeni var mı?
İşte sizler beğenin diye.
<laughs> Yok, çok beğeniyoruz. <laughs> Kaç yıldır bu imajlasınız?
Şimdi <clears throat> biz John'la tanıştıktan sonra kaç sene geçti onu John bilir, ben bilemiyorum. New York'ta Türk evinde, Türk evi var ya New York'ta,
Evet.
Milletler bilmem bina ne binası onun karşısında. Orada bir sergi açtık. Otelin altında bir şapka. John dedim ya, şurada bir tane şapka bakalım mı? Kafamda hep o kovboy şapkalarını merak ediyordum. <laughs> Hani kovboy filmleri olurdu. Şimdi o kadar yok da ama bizim çocukluğumuzda bir TRT 1 vardı. Orada kovboy pazar günleri seyrederdik yani, dinlerdik, anlar. Ondan sonra ben merak ederdim işte onların elbiselerini, şapkalarını falan. Dedim şuradan bir şapka. John'la girdik içeri. Bir tane gösterdi, iki tane gösterdi, beş tane gösterdi. Ay çocuk lazımlığı gibi böyle çok tuhaf tuhaf şapkalar, affedersiniz. Ondan sonra ben beğenmiyordum. Kafasında bir şapka varmış. Onu benim kafama verdi. Ben şöyle bir elledim. Hah, bu tamam dedim.
Bu.
John da dedi ki, şaşırdı John da, adam da şaşırdı. Adam dedi ki, hakikaten dedi bu şapka yüzüne iyi geldi. Şu görüntüye bak ne güzel oldu dedi ya. Harika oldu dedi. Ben artık bir daha değiştirmedim. Böyle bu tip şapka. John sağ olsun kahverengisini, grisini, beyazını falan hepsini Teksas'tan getirdi yani böyle özel şeylerle.
Hı.
Ve benim de imajım bu oldu.
Çok,
Yani bu. <laughs>
çok da yakışmış. Çok teşekkür ediyoruz Eşref Armağan'a bugün yayınımıza katıldığı için ve bir görme engelli ressamın nasıl bu kadar gerçeğe yakın resimler yaptığını kendi yaşadıklarından yola çıkarak anlattığı için dünyada kendisinin de söylediği gibi bu konuda, bu alanda tek bir örnek, gerçekten büyük bir zeka, büyük bir dahi aslında Türk ressamımız. Umarım kıymetini biliriz. Çok teşekkür ederim yayınımıza bağlandığınız için. İyi günler diliyorum.
Ben de çok, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim, sağ olun.